Dişlerimden memnun değildim. Çünkü dişlerimin arasında çok aralık vardı. Gülüşüm hoşuma gitmiyordu. Randevu aldım. Bana işte yaptıkları dişleri gösterdiler. Diğer hastaların tedavilerine baktım. Çok başarılıydı, çok beğendim. Ve çabucak karar verdim. Ben de dedim tedaviye başlamak istiyorum. 7 gün süren bir tedaviydi. Bu benim için çok şaşırtıcıydı. Tedavi sırasında hiçbir zorluk çekmedim. Yaptıralı 3 sene oldu benim. Bu 3 sene içinde de hiçbir problem yaşamadım. 7 gün sonra dişim takıldığında ben böyle inanamamıştım. Hakikaten çok güzel olmuştu ve o kadar doğal duruyordu ki bende dişler. Kendi dişlerimle o kadar çok benimsedim yani hiç yabancılık çekmedim. Çok beğendim. Tabii bu arada ben yabancıların da bir fikrini merak ediyordum. Beni daha önce hani tanımayan insanlardan nasıl bir şey gelebilecek diye. Hiç kimse bana dişlerimi yaptırmış olduğumu söylemediler. Her şey yolunda, çok güzel.